Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü videomuzda omega ile biten fiilleri işledim. Bunlara cümle kurmadım ya da çekimlerini yapmadım. Bir önceki, yani bu kategorideki önceki videolardan bakarak çekimlerini bulabilirsiniz. Eğer takıldığınız olursa yine video altında sorabilirsiniz. Bu videonun bugün başına gelmeyen kalmadı. Bu 8. çekmeye çalışışım sanırım. Umarım bunu artık paylaşacağım sizlerle. Sırasıyla şimdiki zaman, gelecek zaman, geçmiş zaman, sürekli geçmiş zaman ve emir kipi olarak kullandım. Hemen sırasıyla başlayalım. Apandao. Apandao cevap veriyorum demek. Tha apantiso cevap vereceğim. Apantisa cevap verdim. Apantusa cevap veriyordum. Apantise, apantiste. Cevap ver, cevap verin şeklinde kullanıyoruz. Paratatikos'la ilgili size ekstra bilgi vereceğim. Ama bir sonraki fiilimize de bakalım. Ondan sonra size açıklamasını yapacağım. Aplono. Aplono seriyorum demek. Halı sermek, kilim sermek veya bir örtü sermek anlamında kullanabilirsiniz. Tha aploso sereceğim. Aplosa serdim. Aplona seriyordum. Aplose, aploste. Bunları kısaltarak yazdım. Sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum emir kiplerinde, prostaktikide. Aplose, aploste. Yani tonosun olduğu yerden itibaren kısaltarak yazmış oldum. Dilerseniz notlarınıza siz uzun şeklini yazabilirsiniz. Bu arada gelelim paratatikos'a. İlk örneğimizde apandao'da apantusa, usa oldu sonu. Çünkü fiilimiz ao ile bitiyor. Apandao, voitao, işte sagapao, ao ile alfa omega ile bitiyorsa paratatikos usa şeklinde sürekli geçmiş zamanda yer alıyor. Ama eğer normal omega ile bitiyorsa aplono'da, apofasizo'da, arhizo'da olduğu gibi omega ile bitiyorsa, sadece yanında a yoksa şimdiki zamanda, yani aplono sadece sonundaki omega değişiyor, a oluyor. Aplono, aplona oluyor. Bir de tonosun yeri değişiyor arkadaşlar. Mesela basit bir örnek daha verelim. Hemen arhizo, arhiza oluyor. Sadece sonuna a geliyor. Bir de tonosun yeri değişiyor. Peki tonosun yeri neye göre değişiyor?
Sondan 3 tane sayıyoruz. Aplona'dan, paratatikos'tan devam ediyorum. Aplona, en sondaki A, alfa değil. İkinci omega, o da değil. Bize üçüncü sesli harf lazım. Büyük alfa yani. Üçüncü sesli harfimiz tonosumuzu koyduğumuz yer oluyor geçmiş zamanda. Yani sürekli geçmiş zamanda. Aslında hem geçmiş zamanda hem de paratatikos'ta aynı şekilde kullanıyoruz. Aoristos'ta da paratatikos'ta da tonosu bu şekilde koyabilirsiniz. Bunda şaşırmayacaksınızdır. Devam ediyorum. Üçüncü fiilimize geçelim. Bu arada usa ile bitenlerde bazen istisnai durumlar olabilir. Onları size söyleyeceğim. Evet, sonraki fiilimiz apofasizo. Karar veriyorum. Tha apofasiso, karar vereceğim. Apofasisa, karar verdim. Apofasiza, karar veriyordum. Apofasise ya da apofasiste, karar ver, karar verin şeklinde. Sonraki fiilimiz arosteno, hastalanıyorum, hastalanmak. Tha arostiso, hastalanacağım. Arostisa, hastalandım. Arostiena, hastalanıyordum. Arostise, arostiste şeklinde de emir kepini kullanıyoruz. Devam ediyorum. Arhizo. Arhizo başlıyorum. Başlamak fiili. Tha arhiso, başlayacağım. Arhisa, başladım. Arhiza, başlıyordum. Arhise, arhiste şeklinde kullanıyoruz. Afero. <clears throat> Afero mahrum bırakmak demek arkadaşlar. Tha afereso, mahrum bırakacağım. Aferese, aferesa pardon, mahrum bıraktım. Aferusa. Burada neden değiştiğini şimdi söyleyeceğim size. Mahrum bırakıyordum. Aferese, afereste şeklinde de emir kiplerini kullanıyoruz. Bu fiilde istisnai bir durum. Aslında aferao olarak da kullanıldığı için, yani bu gizli bir AO olmuş. Bu zaten çok kullanılan bir fiil olmadığı için bunu sorun etmenize gerek yok. Bu şekilde kullanıldığını bilin yeterli.
Αφήνω. Αφήνω bırakmak demek. Bırakıyorum. İşte sigarayı bırakıyorum. İşte elimdeki çantayı bırakıyorum. Her şeyde kullanabilirsiniz. Θα αφήσω bırakacağım. Άφησα bıraktım. Άφηνα bırakıyordum. Άφησε, αφήστε. Bunu daha çok ase olarak kullanıyoruz. Ase, aste. Nasıl kullanıyoruz? Bırak onu. Deyimlerde de daha önce kullanmıştık. Asto, aseto. Bırak onu. İşte ya da aste to gibi kullanımı var. Her ikisini de kullanabilirsiniz. Her ikisi de doğru. Devam ediyorum. Βάζω. Βάζω koymak demek. Θα βάλω koyacağım. Έβαλα koydum. Έβαζα koyuyordum. Βάλε, βάλτε şeklinde de emir kipi. Bu videomuz biraz uzun olacak ama bu fiiller oldukça işinize yarayacak. Ne kadar çok fiil bilirseniz o kadar fazla cümle kurabiliyor olacaksınız çünkü. Βγάζω. Βγάζω, vazonun tam tersi çıkarmak. İşte çiçeği vazodan çıkarmak gibi düşünebilirsiniz ya da her şeyde kullanabilirsiniz. Θα βγάλω çıkaracağım. Έβγαλα çıkardım. Έβγαζα çıkarıyordum. Βγάλε, βγάλτε şeklinde de emir kipimiz. Βγαίνω çıkmak. Θα βγω çıkacağım. Βγήκα çıktım. Έβγαινα çıkıyordum. Βγες, βγείτε şeklinde de emir kipini kullanabiliyoruz. Βλάπτω. Βλάπτω zarar vermek demek. Zarar veriyorum. Θα βλάψω zarar vereceğim. Έβλαψα zarar verdim. Έβλαπα zarar veriyordum. Βλάψε ya da βλάψτε zarar ver, zarar verin şeklinde kullanabilirsiniz. Bu arada yine hatalarım olabilir. Çünkü arkadan sürekli kızım taciz durumunda. Çok rahat video çekemiyorum. Özür diliyorum sizlerden. Hangisinde kalmıştık? Βλέπω. Βλέπω en sık kullandığımız fiillerden biri. Görüyorum demek. Θα δω göreceğim. Είδα gördüm. Έβλεπα görüyordum. Δες ya da δείτε gör, görün şeklinde kullanılıyor. Βοηθάω. Bakın yine AO ile biten bir fiilimiz. Βοηθώ olarak da görebilirsiniz. Her iki şekilde de kullanılıyor. Ama βοηθάω daha sık kullanım. Yardım ediyorum. Βοηθήσω, θα βοηθήσω yardım edeceğim. Βοήθησα Yardım ettim. Βοήθουσα, yardım ediyordum. Emir kipi de βοήθησε, βοηθήστε şeklinde kullanılıyor. <clears throat> Sonraki fiilimiz βρέχει. Yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor'u ben ve senle kullanamayacağımız için sadece omega yok, yani omega yok, sadece ei yani i şeklinde kullanılıyor. Βρέχει. O yüzden neden omega yok diye düşünmenize gerek yok. Çünkü ben yağmur değilim, yağmıyorum. Βρέχει, yağmur yağıyor. Θα βρέξει, yağmur yağacak. Έβρεξε, yağmur yağdı. Έβρεχε, yağmur yağıyordu. Sen, ben, siz olmadığı için bunda emir kipi yok. O yüzden kırmızı çizgi çektim emir kipi bölümüne arkadaşlar. Sonraki fiilimiz βρίσκω, bulmak. Buluyorum. Θα βρω, bulacağım. Βρήκα, buldum. Eskiden kullanımı da εύρηκα, duymuşsunuzdur mutlaka. Βρήκα, buldum. Εβρίσκα, buluyordum. Βρες, βρείτε şeklinde de emir kipini kullanıyoruz. Bul, bulun olarak. Geliyorum sonraki fiilimize. Garniro. Garniro süslemek demek. Süslüyorum. Τα garniro değişmedi. İstisna. Garnirisa. Garnirisa süsledim. Garniriza süslüyordum. Garnirise, garniriste. Yanlış söyledim. Garnirise, garnirete şeklinde de emir kipi arkadaşlar. Yelao. Yelao gülmek fiili. Gülüyorum. Θα γελάσω güleceğim. Γέλασα güldüm. Yeluso, yelusa gülüyordum. Yelase, yelaste gül, gülün şeklinde. Yine yelao'da da gördüğünüz gibi A, O yan yana. A, O yan yana geldiğinde usa şeklinde oluyor paratatikos'ta. Sonraki fiile geçiyorum. Yortazo. Yortazo kutlamak. Kutluyorum. Tha yortaso kutlayacağım. Yortasa, yortasa pardon.
Kutladım. Γιορτάζα, kutluyordum. Γιόρτασε, γιορτάστε. Kutla, kutlayın şeklinde. Evet, kızımız bıraktı, kedimiz bırakmıyor. Artık son iki fiilimiz kaldı. Onları da bitirelim. Evet. Çok sık kullandığımız γράφω, yazıyorum. Θα γράψω, yazacağım. Έγραψα, yazdım. Έγραφα, yazıyordum. Γράψε, γράψτε, yaz, yazın şeklinde kullanıyoruz. Son fiilimizde γυρίζω. Γυρίζο'yu da çok sık kullanıyoruz. Dönmek, dönüyorum anlamında kullanılıyor. Θα γυρίσω, döneceğim. Γύρισα, döndüm. Γύριζα, dönüyordum. Γύρισε, γύρίστε şeklinde de emir kipini kullanıyoruz arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kolay gelsin. Fiiller videoları devam edecek.